Valorant'a takım skinleri gelse nasıl olurdu? Dün akşam saatlerinde Sentinels bir video paylaştı. bir Nisan şaka teması adı altında ve bu tema içerisinde kendi Vandal kaplamalarının oyuna eklendiğini bir gırgır yöntemiyle duyurmuş oldular. Tabii gerçek değil bu görsel ama gerçeğe çok fazla benziyor. Protokol iki nokta sıfır Vandal sandım ben başta. Tabii kırmızısıdır, rengidir. Kabza bu arada Phantom'ın kabzasına benziyor. Protokoldeki magazin kısmı R G X'e benziyor. Oradaki kablolar konusu, kablolar da bir nevi Kaos'un başlangıcı koleksiyonuna benziyor ama tamamı neredeyse bana yeni bir koleksiyon, yani Protokol iki nokta sıfır Vandal geldi dedirttirdi. Çok da yakın zamanda bence bunu görebiliriz. Aralığın sonunda Protokol iki nokta sıfır ile alakalı küçük bir teaser de elde etmiştik. Belki ilerleyen zamanlara gelebilir diye. Şu an için Gaia iki nokta sıfır konuşuyoruz ama Vandal'ı olan bir Protokol iki nokta sıfır gelse veyahut takımlara özel bir kaplama gelse ve işte her takımın bir renk paketi olsa, şu an dünyada seçilmiş olan turnuvalara katılan işte B B L'dir, F U T'tur, Sentinels'tır, Fnatic'tir, Vodafone Giants'tır tarzında alır mısınız? Nasıl bir fikir? Yorumlar kısmında biraz tartışalım. Görsel benim çok ilgimi çekti. Umarım ilerleyen zamanlarda böyle bir Vandal kaplaması oyuna eklenir.